Kıymetli başkanlarım ve yöneticilerim, değerli delegelerimiz, kıymetli basın ve medya mensupları, saygıdeğer misafirlerimiz, hepiniz Mali Genel Kurulumuza hoş geldiniz. Öncelikle Mali Genel Kurulumuzun ülkemizin, milletimize ve futbolumuza hayırlı olmasını diliyorum. Kongremize katılan FIFA ve UEFA temsilcileri Makro Feri ile Deniz Bastari'ye teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce Pençe Kilit Harekatı Operasyonu'nda bölgesinde icra edilen arama tarama faaliyeti esnasında şehit düşen kahraman askerlerimizi Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve milletimize başsağlığı diliyoruz. Değerli delegelerimiz, 2024-2025 sezonunu tamamladık. Trendyol Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu Galatasaray ile Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nin şampiyonu Ankara Büyükşehir Belediye Fomget Gençlik Spor Kulübü'nü tebrik ediyorum. Süper Lig'e yükselen Kocaeli Spor Gençler Birliği, Fatih Karagümrük ile 1. Lig, 2. Lig ve 3. Lig'e yükselen takımlarımıza hoş geldiniz diyor. Tüm ekiplerimize başarılar diliyorum. Liglerimizdeki mücadeleye renk katan, futbolumuza katkı sağlayan tüm takımlarımıza ve bu güzel oyunun içerisindeki herkese şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli futbol ailesi, 18 Temmuz 2024'te ben ve arkadaşlarıma bu çok önemli ve değerli görevi emanet ettiniz. Geride kalan bu süre üzerimizdeki kulüp formalarımızı çıkararak futbol ailesinin güvenine layık olmak için çalıştık. Şeffaflıktan ödün vermedik. Her kulübe eşit mesafede kalarak Türk futbolunun gelişmesi için hareket ettik. Bu süreçte emek ve destek veren tüm futbol paydaşlarıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Altyapısı gelişmiş, mali yapısı güçlenmiş kulüplerimizin sayısının artmasını istiyoruz. Böylece liglerimize rekabet artacak, uluslararası arenada başarı gelecek. Bu da futbolun marka değerimizi uluslararası alanda artmasını sağlayacaktır. Futbol markamız kavgadan değil, nitelikli rekabetten beslenirse büyüyebilir. Sayın Cumhurbaşkanımız bu beklentisini geçen ay kendisini ziyaretimizde bizlere arz etmiş, ülke olarak Türk futbolunun uluslararası düzeyde hak ettiği yere getirmemiz gerektiğini söylemiştir.
Tribünlerin kardeşlik iklimiyle dolmasını isteyen Sayın Cumhurbaşkanımız, biz gerilimden değil centilmenlikten beslenen bir futbol kültürü istiyoruz. Bu konuda hangi ligde olursa olsun tüm kulüplerimizin gereken hassasiyeti göstereceğine inanıyor diyerek beklentilerini dile getirdi. Biz de Cumhurbaşkanımızın işaret ettiği bu yolda adımlar atmak zorundayız. Devletimizin belirlediği hedeflere ulaşmak ve artan futbol seyircisinin tüm beklentilerini karşılamak için el ele vermeliyiz. Ülkemiz spor altyapısını neredeyse tamamlamış durumda. Şimdiye kadar yenilenen ve yapılan 40 stadyumumuz biz hizmete girdi. 3 tanesi inşaat sürüyor. 3 tanesinde ihale süreci devam ediyor. Artık iş Türkiye Futbol Federasyonu ve kulüplere kalıyor. Devletimizin büyük önem verdiği tesisleşme ve büyük oranda tamamlanmışken kulüpler ve federasyon olarak bizler de daha fazla çalışıp çok daha başarılı olmak zorundayız. En temel hedefimiz bir futbol ikliminin zemini yaratarak herkesin için rahat nefes alabileceği adil rekabet ortamı inşa etmektir. Biz adeta Türkiye'de futbol iklimini zehirleyen aykırı otları temizliyoruz. Toprağı temizleyeceğiz ki attığımız tohumlar sağlıklı bir şekilde filizlensin. Bu elbette sabahtan akşama olmuyor. Değişim her zaman sancılı olmuştur fakat biz sancılı da olsa bu konuda kararlıyız. Tüm mücadelemiz gençlerimize, çocuklarımıza ve bütün futbol severlere daha iyi gelecek inşa etmek içindir. Attığımız tüm adımlar günü kurtarmak için değil, futbolumuzun geleceği için atıyoruz. Geçen sezon bu yolda ciddi ilerlemeler kaydettik. Yönetim olarak hakkaniyeti bir yaklaşımı esas alarak tüm kararlarımızda adil ve tarafsız davrandık. Her kulübe eşit mesafede kaldık. Kurullarımız kararlarını hiçbir baskı altına almadan, kimsenin müdahalesi olmadan aldı. Kulüplerimizde ve futbol paydaşlarımızla istişare yaptık. Takım formalarımızı çıkardık. Türk futbolunun gelişimi için hareket ettik. Tüm futbol paydaşlarımızın önerilerini dikkatli şekilde değerlendiriyoruz. Ortak akılla değerli ve kıymetli görüyoruz. Ancak iyiyi teklif etmeden sadece eleştirmek hiçbir katkı sağlamamaktadır. Eleştiri ancak daha iyi bir teklif olursa bir anlam ifade etmektedir. Şeffaflık ilkesi kapsamında kulüplere gelen hakemler sistemini devredelim. Siz de taşın altına elinizi koyun dedik ve danışma kurulu teklifini yaptık. Kulüpler Birliği'mizde bu konuda çalışıyoruz. Önemli ilerlemeleri kaydettik. İnşallah hep beraber yöneteceğiz.
Samimiyetle bu gücü devretmeye hazır olduğumuzu gösterdik. Bizim kafamızın arkasında farklı hesap kitap yok. Tek odağımız Türk futbolunun layık olduğu yere taşımak, marka değerini yukarıya taşımaktır. Hakem havuzumuzda gençlerimizin önünü açtık, açmaya da devam ediyoruz. Gençlerimize güveniyoruz. Hatalar olacaktır. Geçmişin tortularını karanlıkta futbolumuzdan temizleyeceğiz. Müsabakaların %70'ini genç yüzler, %30'unu da tecrübeli isimler yönetti. Önceki yıllar bunun tam tersi bir tablo vardı. Yaş ortalamaları kademeli olarak düşürülmektedir. Üst klasman hakemleri yaş ortalaması 37'den 33'e, FIFA 38'den 35'e indirilmiştir.